Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sadece 1 gram mayayla yapabileceğiniz yoğrulmayan çok basit bir ekmek yapacağız. Hemen unumu genişçe bir kaba alıyorum. Çeyrek çay kaşığı mayam var. Biraz tuz ekliyorum. Ve aynı kaba hemen suyumu da koyuyorum. Suyumuzun ılık olması gerekiyor. Tüm malzemeleri bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Hemen 1-2 dakikada hamur toparlandı. Şimdi hamurumu mayalamadan önce bir 5 kere de dışarıdan içe doğru elimle katlıyorum. Hamur şu an ele yapışık bir vaziyette. Ters çevirdim. Üzerini bir streç filmle kapattım ve sıcak bir yerde en az 3-4 saat bekleteceğim. Ve 4 saatin sonunda hamurum güzelce kabarmış, mayalanmış. Hemen tezgahıma biraz un serpiyorum ve kazıyıcıyla hamurumu tezgaha alıyorum. Hamuru tezgaha aldıktan sonra üzerine de birkaç parça un serpiyorum ve sadece 10 kere dışarıdan içeri doğru katlıyorum. Hem hamurumun biraz havasını alıyorum bu şekilde hem de ekmeğin içinde güzel gözenekler olmasını sağlıyorum. Dıştan içe katlamak bunun için önemli. Gördüğünüz gibi hiç yoğurmadık. Çok basit ve çok kolay tutan bir ekmek. Hemen ters çevirdim. Bir yağlı kağıdın üzerine koydum. Tercihe göre üzerine biraz un serpebilirsiniz. Ve ben şimdi gene hamurumu ikinci kez mayalandırmak için genişçe bir kasenin içerisine koyuyorum. Ve üzerine örtüp en az bir saat daha ılık bir yerde bekleteceğim. Ve bir saatin sonunda hamurum bir tık daha kabardı. Döküm tenceremi ben fırınla birlikte bir 15 dakika ısıttım önceden. Şu an tencerem sıcak. Hemen ekmeğimi içine koyuyorum. Kapağını kapatıyorum ve fırına gidiyor. Ekmeğim 45-50 dakika arası pişecek. Son 10 dakikasında kapağı açarak pişirdim. Bunu yapmasanız da olur ama üzerinin güzelce kızarmasını sağlar. Çok az maya kullandığımız için hiç maya maya kokmayan bir ekmek olacak. Hemen soğutacağız ve ondan sonra keseceğiz. Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır çok güzel bir kabuk olmuş. İçi de yumuşacık ve gözenek gözenek. Çok basit bir ekmek. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.